Evet değerli izleyicilerimiz, çiçeğin biri gaz ayağı, birisi gök dedem diyorlar. Bu işi de Türkiye'nin en karizmatik, en güzel gözlerine, en tatlı sözlerine sahip zabıta sahibimi şöyle coşkuyla alıyoruz başkanımın müsaadesiyle. Abi şöyle bir gel bakalım abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Abi sen 65 yaş sınırını aşmadın mı daha ya?
Tam 65.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi.
Allah Allah. Kaç doğumlusun abi?
60 doğumlu.
60 doğumlusun.
He.
Son sene.
Son sene şu Cuma günü.
Jübile mi yapacaksın? Ne zaman? Bu cuma.
Evet.
Bu cuma günü ayrılıyor mu?
Evet.
Bitiyor.
Aynen.
Kaç yıllık zabıtasın abi?
Vallahi 36 sene ne oldu herhalde.
36 sene oldu.
Evet.
Buralı mısın abi?
Aynen.
İsim ne abi?
Kemal Kayadibi.
Kemal abi. Yenge bu gözlere bakıp ne diyor abi?
Vallahi bilmiyorum ne diyorsa işte.
He? Bir bak abi şuraya bir bak. Yengenin adı ne?
<laughs> Emine.
Emine mi dedin?
Evet.
Yapma be. Gel.
Vallahi.
Emine dedim, bitti. Evet değerli dostlar. Ben biliyorsunuz bütün programlarımda Türkiye'nin neresinde olursa olsun Mahmut babamın ismiydi. Babamı geçtiğimiz haftalarda kaybettim. Kim Mahmut'sa elini öpüyordum. Kim Emine annemse de onun elini öpüyordum. Artık babam rahmeti rahmana kavuştu. Mekanı cennet olsun. Ama Emine annem sağ.
Sağ.
Dolayısıyla ismi Mahmut olan herkesin elini öpmeye, ismi Emine olan herkese de yine elini öpmeye devam edeceğim. Dolayısıyla yenge hanıma buradan selam söylüyoruz. Anamın adı da Emine.
Aleykümselam.
Aşk var mı peki abi?
Tabii olmasa olur mu yani?
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
İsim neydi senin abi?
<laughs> Kemal.
Kemal abi. Şimdi bu çiçek ne çiçeği Kemal abi? Şu.
Şu gaz ayağı deriz biz.
Kaz ayağı. Niye kaz ayağı dersiniz abi?
O gazın ayaklarına benzetmişler. Değil mi? Bize küçükken böyle öğrettiler.
Eyvallah. O kaz ayağı. Bu ne ayağı abi şu?
Buna da gök dedem deriz.
Niye gökdedem dersiniz? Şöyle bir gökdedem al abi.
Rengi gök, gök.
Gazın ayağının teki bende kaldı. Şöyle alayım abi.
Şöyle.
Evet.
Buna şöyle yani gök rengine mi benzetmiş de gaylık bunu atalarımız öyle bir isim.
Şimdi bu gaz ayağı, bu gökdedem.
Gök dedem.
Kaç yıllık evlisin?
39.
39 yıl boyunca hiç Çamlıdere'de Emine anneme kaz ayağıyla gökdedem topladın mı? Doğru söyle.
Vallahi hiç toplamadım.
Mübarek Ramazan günü. Hiç toplamadın. Emine anne seni çok seviyoruz. Bu gördüğün Kemal abi 36 yıllık evlisiniz. Bu zamana kadar sen Allah bilir yenge çiçek de vermedin.
Hiç vermedim.
Ayıp ettin be Kemal abi be.
Ve biz
Saçlar da yerinde. Demek ki seni bunaltmamış ki saçlar dökülmemiş.
saçlar da Allah razı olsun bunaltmadı.
Allah senden razı olsun. Bütün zabıta teşkilatımıza buradan selam söylüyoruz. Abi o zaman bugün cezalısın.
Niye?
Biraz <laughs> niye diyor ya? Biraz gazaya, biraz gökdedem topluyorsun. Eğer de akşam eve gittiğinde vebali boynuna Emine anneme vermezsen <laughs> vebali boynuna.
Yok evde.
Nerede?
Toruna bakmaya gitti kazana.
Ankara kazana.
Evet.
Ne olacak ki abi, atlar gidersin. O zaman o niyete.
Tabii. İş, akıbet hayır.
Niyet hayır, akıbet hayır. Topla abi o zaman.
Tamam.
Vallahi toplattırırım sana.
Tamam.
Hadi topla abi. Nereden toplayacaksan.
Toplayalım. İşte ayağımızın dibinde.
Ha, ha, ha. Topla abi.
Tamam.
Biraz daha topla abi. Adama işte böyle <laughs> çiçeği toplattırırlar abi.
Toplattılar.
<laughs> Yolumuza değerli dostlarımız devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, helva yağsız olmaz. Ankara Çamlıdere'de aluç dağsız olmaz. Elimize aldık defteri değerli dostlar, bu bir not defteri. Buranın kıymetli yöneticilerinden bir başkan yardımcısı var dediler. Çamlıdere'nin ve Ankara'nın en karizmatik yöneticilerinden biri dediler. Yazmış abi. Beton atılacak, kano boyanacak, telefon şarj dolabı yapılacak da yapılacak. Sanıyorum alanda bir hazırlık çalışması yapılıyor. Yazın buralar çünkü doluyor, taşıyor. Ankara Çamlıdereli vatandaşlarımız tüm engelleri kıymetli başkanı Adem Başkan'la birlikte aşıyor diyoruz efendim. Sayın Başkanım, Başkan Yardımcımız buyurun efendim. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Öncelikle Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri beldesine hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Doğa harikası, havasıyla, suyuyla Ankara'ya en yakın turizm merkezine hoş geldiniz. Sefa getirdiniz diyorum.
Şimdi burada doğdunuz, burada büyüdünüz. Çok değişik, çok farklı hizmetler yaptınız ama tekrardan doğduğunuz, büyüdüğünüz topraklarda da belediye başkanı olarak notları almaya başlamışsınız. Yaza hazırlık, bayrama hazırlık diyelim.
Tabii şöyle yani şu an içerisinde bulunduğumuz alan bizim milli parkımız, doğa parkımız, Aluçdağ Mesire alanı. Dolayısıyla hemen yan tarafta görmüş olduğunuz yerde geleneksel Aluçdağ Yağlı Güreşleri Festivali'nin yapıldığı alan. Yaz aylarında özellikle Ankara, İstanbul ve civar illerimizden hafta sonlarında 1000 araç girer buraya. Ankaralı hemşehrilerimiz başta olmak üzere civar illerimizden, yine Bolu'dan, İstanbul'dan, Çankırı'dan 1000 araç gelir. Hem Şeyh Ali Semerkandi Hazretlerini ziyaret ederler, manevi havayı teneffüs ederler, hem de Çamdere'nin güzel havasını teneffüs ederler. Bu güzel ortamda pikniklerini yaparlar, eğlenirler, dinlenirler, tekrar kendi evlerine, yurtlarına dönerler.
O zaman insanları Çamlıdere'ye davet ediyorsunuz Sayın Başkanım.
Tabii ben şimdiden Allah nasip ederse Ramazan ayındayız malum şu anda. Önümüzde yaklaşık 10 gün sonra da Ramazan bayramı var. Ramazan bayramı mütakip, hem Ramazan bayramı ve mütakip günlerde yaz aylarında bütün Türkiye'yi hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı Çamdere'ye davet ediyorum. Zaten zamanında Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri şöyle buyurmuştu. Gün olacak, Herkes Çamlıdere'ye gelecek, Çamlıdere dolacak demişti. İşte son zamanlarda da aslında bu zuhur ediyor. Dolayısıyla hafta sonları başta olmak üzere gerek Şeyh Halis Semerkandi Hazretlerini ziyarete inanç turizmi açısından gerekse de Çamlıdere'nin manevi havası içerisinde doğa turizmi, yayla turizminde insanlar dinlenmek, eğlenmek için Çamlıdere'ye geliyor. Ben bütün hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı Çamlıdere'ye şimdiden davet ediyorum.
Müsaadenizle şöyle görüyorum. Evet başkanım, selamünaleyküm size de. Biz defteri sizden aldık.
Evet.
Ne notu aldınız? Ben bir bakabilirim yani, bir okuyalım. Çamlıdereliler de hem Türkiye'de duysun efendim.
Malum burası Aluşdağ festival alanı, doğa alanı.
Evet.
Biz de buradaki eksikleri başkanla birlikte sezona açılış olarak hazırlığımızı yapacağız inşallah. Yakın zamanda da ilkbaharda hemen vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız.
Başkanım diyorsunuz ki kısacası dört dörtlük çalışıyoruz.
Tabii şimdi şöyle, burası Tabiat Parkı. Aluşdağ Tabiat Parkı. Vatandaşlarımız civar illerden başta Ankara olmak üzere yazın son derece yoğun bir talep olur. Hafta sonları başta olmak üzere cumartesi pazar hafta içerisinde olur. Aynı zamanda bu Aluşdağ Mesire alanı içerisinde çadırlı kamp alanımız var. Karavan parkı alanımızı oluşturacağız. Macera parkı tesisleri devam ediyor. Onu da Allah nasip ederse bu sene işleteceğiz.
Değerli izleyiciler, ben altını şöyle çizeyim. Samimi olarak söylüyorum. Çıkın çıkın Ankara Çamlıdere'ye gelin. Niçin gelin biliyor musunuz? Aslında Çamlıdere demişler ama çamların %80'lik bölümü derede değil, yükseklerde. Müthiş derecede çam ormanları var. Müthiş derecede oksijeni var. Müthiş derecede bana göre kalırsa da gastronomisi var. Özellikle bal gibi tatlı insanlarıyla ve Türkiye'nin en kaliteli ballarıyla çıkın çıkın Çamlıdere'ye gelin efendim. Ne yapın biliyor musunuz? İlkbaharla birlikte çiçek açın diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.